bin kırk sekiz parçadan oluşan Lego Star Wars serisinden bebek arabalı Grogu'yu yapıyoruz. Jedi Ahsoka, Grogu'nun adını açıklayıncaya kadar biz ona Star Wars fanları olarak Bebek Yoda ya da The Child yani çocuk diyorduk. Ya <laughs> her seferinde bunu yapıyorlar. Kalbe koymuşlar. Senin küçük kalbini severim. Bu ufaklığa kalbini kaptırmamak mümkün değil. Bu sette Grogu'nun katranla çalışan kolları ve pozlanabilir kafası ve kulakları var. Aynı zamanda bebek arabasının içerisinde ve dışında sergilenebiliyor. Mandalorlu'nun bu ufaklığa nasıl tutulduğunu anlamak pek de zor değil. Bunun yanı sıra Grogu'nun en sevdiği atıştırmalık olan sorgun kurbağası, gemide oynadığı Vites'in topuzu ve yine çok sevdiği mavi makaronlar var. elli yaşında olan fakat kendi türünde hala bir bebek olan bu ufaklık atıştırmalıksız ve oyuncaksız mı kalacaktı yani? Bu ufaklıkla ilgili merak aslında çok fazla. Çünkü kendisi Bilge Yoda gibi bir Jedi mi olacak ve bilgece konuşmalar mı yapacak, yoksa Mandalorian'ın felsefesini kabul edip o yolda mı devam edecek? Çünkü kendisi dokuz yüz yıldır Jedi yetiştiren Usta Yoda'nın türünden geliyor. Usta Yoda ise çılgın tavırları, devrik cümleleri ve Çin ve Doğu öğretilerinden beslenen felsefesiyle tüm dünyaya ilham vermeye devam ediyor. Evine hoş geldin ufaklık. Yol budur. Ve bilirsin ki bu evrende biz bir şey daha söyleriz. Güç seninle olsun.